Kamu Bankası hisseleri toplayan yatırımcılar var mı acaba? Var tabii ki de bu videoyu izleyen var mı? Vakıfbank'ta 2025 ilk 6 aylık bilançosunu açıkladı. 2024 ilk 6 ayda 24 milyar 266 milyon gibi çok ciddi bir net dönem karı açıklamış. 2025 ilk 6 ayda ikinci çeyrekte 34 milyar 486 milyona yükselmiş. %42 artmış. Yani Vakıfbank'ın karı zaten çok iyiymiş. Çok da iyi artmış. Peki hisse performansı nasıl Vakıfbank'ta? Gün içinde şu anda 8 Ağustos'ta işlemler devam ediyor. Son 2 saat kadar bir zaman var. <clears throat> Gün içinde %0.41 primli. Son bir haftada %1.40'a yakın prim yapmış. Son bir ayda %7'ye yakın bir prim var hissede. Son 6 ayda %14'ün biraz üzerinde. 1 Ocak 2025'ten günümüze 8 Ağustos'a kadar %25.21 prim yapmış. Hisse son bir yılda %59.15'lik bir prim var. Son 5 yılda ise %619.70 prim yapmış. Dövizden daha iyi, gram altından daha kötü ama döviz karşısında kendisini korumuş. 5 yıl önce Vakıfbank hissesi alanların parasını hisse fiyatı ile. Tabii ki hedef fiyat güncellemeleri de geldi bu bilançoyla beraber. Marbaş Menkul Vakıfbank için 36 lira 77 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatı 29 lira 22 kuruş. Buna göre %25.84'lük bir potansiyel prim hedefi var. İş yatırımda 43 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre %47.16'lık bir potansiyel prim hedefi var. Yapı Kredi Yatırım 38 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. %30.05'lik bir potansiyel prim hedefi var. Yatırım Finansman Vakıfbank için 42 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. Cömert davranmış Yatırım Finansman. Son işlem fiyatına göre %43.74'lük bir potansiyel prim hedefi var. Ak Yatırım'da 31 liralık bir hedef fiyat vermiş, tavsiye vermemiş. Son işlem fiyatına göre sadece %6.09'luk bir potansiyel prim hedefi var. Yani Yatırım Finansman endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. 42 liralık bir hedef fiyatla Ak Yatırım 31 liralık bir hedef fiyat veriyor. Tavsiye vermiyor. Vakıfbank için Ziraat Yatırım'da 42 lira 10 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre %44.08'lik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor.